Benim ayakkabılarım da güzel.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir oyun oynayacağız. Yani Minecraft oynuyoruz.
Olur mu? Düşersin.
Şimdi şunu alalım. Bayrağı bayrak yerine getir. Evet, bunu buraya getirdik. Boya, sarı boya oraya getirdik. Şimdi şey şu şuradakine bas.
Buraya oturtacağım seni, dur. Heh, ben de tutayım seni.
Buradakine bas. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz. Evet. Bas bas. Ee, boyayla şeyi koyduk.
Sen de gel buraya. Cenker.
Şimdi bakın bir tane bayrak yaptık. Evet. Şimdi bastık. Evet. Şimdi bundan yapacağız. Bas. Bas. Tamam. İki tane bayrak türü yaptık. Şimdi onları koy. Buradan çık. Çarpıya bas.
Çok oynatıyorsun kamerayı.
Yukarıda çarpı. Tamam. Evet. Koy bayrağı abim. Evet. Böyle bayrak yaptık. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.